Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Recep. Yeni bir eFootball 24 mobil top açılımı videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz milli takım maçları oynanmıştı ve milli takım oyuncularından oluşan bir Player of the Week paketi geldi. Biz de arkadaşlar bu paketten öncelikle Cristiano Ronaldo ve Kylian Mbappe'yi bulmaya çalışacağız. İlk hedefimiz Ronaldo arkadaşlar. Gerçekten bulursak bizim için çok çok kıymetli olur. Ben de Ronaldo'nun bir kartı var fakat bu kartı bulursak tabii bir sonraki oyuna kadar bir sene boyunca kullanmış olacağız. O yüzden Ronaldo'yu çıkarmak öncelikli hedefimiz. Paketteki diğer oyuncular da arkadaşlar İlkay, Mbappe, Lukebakio, Laporte, Otamendi, Carlson, Vlachodimos, Wilson, Skov ve Sallai arkadaşlar. Yani ben bizim milli takımımızdan da oyuncu gelmesi gerektiğini düşünüyordum. İsmail Yüksek olabilirdi, Barış Alper olabilirdi veya ikinci maçlar baz alınmış büyük ihtimalle Galler'den Harry Wilson geldiği için belki Cenk Tosun olabilirdi ikinci maçtan. Yani gelmemesi beni biraz şaşırttı açıkçası. Şöyle geri yapalım. İlk ücretsiz hakkımızı bir kullanalım bakalım. Şöyle anlaştık bakalım arkadaşlar. Süper Lig paketinden de top açılımı yapacağım arkadaşlar ana hesaba. Bakalım buradan ilk oyuncumuz kim olacak? Yani içimden bir ses belki bulabiliriz diyor ama çok çok zor arkadaşlar. Bakalım. İnanılmaz arkadaşlar. Tek topla Ronaldo'yu bulduk. İnanılmaz oldu gerçekten. Ben özelliklerini çok beğendim arkadaşlar bu kartın. Yani tekte de bulmamız çok çok muazzam oldu ya. Yani şöyle hiç atlamak da istemiyorum. Doya doya bakmak istiyorum. Ronaldo'yu tekte bulduk arkadaşlar. Yani çok çok sürpriz oldu bizim için. Şimdi geldik Mbappe'ye. Mbappe'yi de bulursak ne hala. Şöyle diğer oyunculara da bakalım. Burada arkadaşlar Lukebakio'yu da bulmak isterim. Hem sol ayaklı iki tarafta da oynayabiliyor ve hızı ve hızlanması çok çok yüksek arkadaşlar. Yani sınır olmasa 99'dan 100'e çıkacak hızı. Şöyle geri geldik. Şöyle iki iptal yapıp Mbappe'ye tıklayıp üçüncüde anlaşacağız bakalım arkadaşlar. Yani Mbappe'yi de bulursak muazzam bir top açılımı olur bizim için. Yani ücretsizden Ronaldo'nun gelmesine çok çok şaşırdım arkadaşlar. Ben pek ihtimal vermiyordum. 4 yıldız bir oyuncu. Tabii Konami yine şaşırtmıyor. Salah geldi sanırım. Atlayalım bakalım kendisine. Şimdi son iki hakkımız arkadaşlar. Şöyle bir Mbappe'ye tıklamak istiyorum. Sonrasında bir de Lukebakio'ya tıklayalım. Bir de Harry Wilson'a tıklayalım bakalım.
Şöyle 2 iptal yaptık. Bir tane de buradan yaptık. Şöyle tekrar Mbappe'ye tıklayalım. Biraz uzun süren bir taktik denedik bakalım. Sonucunda Mbappe'yi bulabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar dışarıda yağmur yağıyor. Umarım bunun sesi video çok yansımaz. Sizler de rahatsız olmazsınız. Bakalım 5 yıldız güzel. Kırmızı bir forma Luka Bacchio istediğimiz oyuncular arasında yer alıyordu kendisi. Gerçekten hızlı bir oyuncu. Ve arkadaşlar son hakkımız. Yani sonda da bir Mbappe bulalım ya. Şöyle bir daha pakete girelim. Mbappe'nin özellikleri de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben bu kartını çok beğendim. Özellikle de hız ve hızlanma anlamında. Şöyle geri geldik. Şöyle 3, 4 iptal yaptıktan sonra arkadaşlar 5. de biraz basılı tuttuk. Anlaştık bakalım. Yani çok güzel başladık top açılımına. Umarım Mbappe'yi bularak da güzel bir şekilde bitirebiliriz. 5 yıldız. Vlachodimos geldi. Yunan kaleci. Bulamadık Mbappe'yi ama en azından Ronaldo'yu bulduk arkadaşlar. Tabii ikisine kıyasla Ronaldo'nun gelmesini daha çok istiyordum. Çünkü ilerleyen zamanlarda illaki Mbappe'nin daha iyi ve benzeri kartları gelebilir ama Ronaldo'nun kartları biraz zor gelir arkadaşlar. Şöyle şimdi ana sayfamıza bir dönüş yapalım. Kadromuza geçelim. Bu çıkardığımız oyuncuları da hemen bir kadromuza dahil edelim. Ronaldo'yu ben diğer kartıyla hızlıca değiştireyim arkadaşlar. Onu bir forvet alalım. Şöyle maksimum seviyeleri görmeniz açısından arkadaşlar Vlachodimos'u da şöyle kaleye de alalım. Şöyle buradan da bir oyuncumuzu hemen hızlıca değiştirelim. Son olarak da Sallai'yi kadromuza dahil edelim. Onu da kimle değiştirelim? Bernardo Silva ile değiştirelim. Şöyle ofansif orta saha yapalım. Çıkardığımız oyuncuların da arkadaşlar maksimum seviyesi bu şekilde. Ronaldo'nun da şöyle özelliklerine kısaca bir göz atmak istiyorum. Sizler de görmüş olursunuz arkadaşlar. Ofansif farkındalığı 90, bitiriciliği 92. Aşağılara indiğimizde hızı 85, hızlanması 80, zıplaması 90. Gerçekten güzel bir kart arkadaşlar. Hız ve hızlanma açısından iyi kartlarından bir tanesi diyebiliriz. Bir de arkadaşlar aklıma gelmişken şu konuya da değinmek istiyorum. Bildiğiniz üzere birkaç gün öncesinde bir hesap çekilişinin sonucunu açıklamıştık.
Maalesef 3 tane kazanan arkadaşımıza da herhangi bir ulaşım sağlayamadık arkadaşlar. Bu yüzden de hesap elimizde kaldı. Yani bu çekilişin tekrarını yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerden tek ricam, çekilişin şartları çok basit ve kısa arkadaşlar. Zaten çekiliş videosunda bundan bahsediyorum. Sizden tek ricam önemli o kısımları dikkatle dinlemeniz arkadaşlar. Sonrasında ulaşım sağlayamıyoruz arkadaşlar. İlk kazanan arkadaşımız Instagram adresini yanlış yazmıştı. İkinci arkadaşımıza da takip ve mesaj atmama rağmen herhangi bir dönüş yapmadı. Üçüncü arkadaşın da Instagram adresi yoktu. Yorumuna bir geri dönüş yaptım YouTube üzerinden. O da geri dönüş yapmadı arkadaşlar. Hesap bu yüzden elimizde kaldı. Dediğim gibi ilerleyen günlerde bunun tekrar çekilişini yapacağım. Sizlerden ricam arkadaşlar, dediğim gibi biraz daha çekiliş şartlarına dikkatle, önemli takip etmeniz arkadaşlar. Umarım izlerken keyif aldığınız güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Sizler ücretsiz toptan kimi buldunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.